Merhaba arkadaşlar. Ee, bu derste Word'ü etkin bir şekilde kullanarak eki olan bir dilekçe yazmaya çalışacağız. İlk yapmamız gereken şey, e, burada hemen fontumu ayarlayabilirim. Ben hemen Arial seçeceğim. Arial ya da Times New Roman resmi dilekçelerde ya da resmi yazılarda, tezlerinizde, ödevlerinizde kullanmanız gereken fontlardır. Arial seçiyorum. Fontumu on iki ayarlıyorum. Fontum Arial, e, puntom on iki. Ve ilk yapmam gereken şey benim burada tarih belirtmem. Burada elimle manuel bir şekilde yapmayacağım. Ekle sekmesinin içinde tarih saat bastığım zaman burada sadece rakamlardan oluşan bir tarihim var. Bir sürü format var fakat bu daha düzgün gözüküyor. Seçtim, tamam dedim. Tarihim burada belirdi. Bunu sağ üst köşeye çekmem lazım. Onu nereden yapacağım arkadaşlar? Giriş sekmesi içindeki paragraf bölmesinden sağ hizalı. Buna bastığım zaman tarihim sağ üst köşeye geldi. Sonra birkaç enter basıyorum. Ee, ve hizalama çubuklarından ortaya geliyorum. Hangi makama, hangi kuruma göndereceksem ben dilekçemi onu yazacağım. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum. Ee, ve buradaki en büyük e, sorunlardan biri de park sorunu. Ee, bulunduğumuz belediye şöyle bir e, dilekçe yazmış olalım. Kaldırımlara araçlar park ettiği için e, insanlar kaldırımlardan yürüyemiyorlar. Ve bununla ilgili e, bu bağlı bulunduğumuz belediyeye bir dilekçe yazalım. Ben İstanbul'da yaşadığım için nokta nokta Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yazacağım. Başkanlığı üstüne apostrofla na'sını ayrı yazıyorum. Ve birkaç enter aşağı indikten sonra hizalama çubuklarından sola dayalı seçiyorum. Satır başı boşluğumu tab tuşuyla veriyorum ve asıl meselemi burada yazmam gerekiyor. Yani buradaki e, sorun nedir onu güzel bir şekilde özetleyip e, lafı çok dolandırmadan, uzatmadan yazmamız lazım. Ana metnimi yani e, sorunumu düzgün bir şekilde kısaca yazdıktan sonra bir enter aşağı indim ve yine bir satır başı yaptım. Mağduriyetimizin giderilmesi konusunda gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Evet. Şurayı bir düzeltelim. Ana metnimizi, şu kısmı sağa sola dayalı yapalım. Düzgün gözüksün göze.
Mağduriyetimizi gidermesi hususunda gereğini yapması saygılarımla arz ederim. Evet. Şimdi birkaç enter aşağı indikten sonra yine sağ hizalı bir şekilde adımı soyadımı yazacağım. Adı soyadı ve bunun altına da imza olacak. Ad, soyad ve imzadan sonra arkadaşlar birkaç satır aşağı iniyorum ve iletişim bilgilerimi yazacağım. Buradan arkadaşlar paragraf sekmesinin içindeki sola hizalı butonuna basıyorum ve en başta adresim nedir? Adresimi yazıyorum. Semt ve pardon ilçe ve il bilgilerimi yazıyorum. Alta alta telefon numaramı yazıyorum. Alta da arkadaşlar mail adresimizi kullanıyorsak eğer e-posta adresimizi yazmamızda bir sakınca yok. Nokta nokta et nokta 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 com. Arkadaşlar eki olan bir dilekçe olduğu için bu birkaç satır e-posta en son onu yazdıktan sonra birkaç satır aşağı inip buraya ekler diye bir başlık açıyorum ve altına ek bir büyük harfler yazacağım bunu. Ek bir kaldırıma park eden araçların fotoğrafları diyorum. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Arkadaşlar şu iki nokta üst üsteleri tab tuşuyla aynı hizaya getirebilirim. Hepsinin düzgün bir şekilde gözükmesini istiyorsam, evet, eklerde koymamıza gerek yok. Fakat ek birinkini bir iki tabla hepsini aynı hizada adeta ip gibi dizebilirim. Sonra arkadaşlar kaldırıma park eden araçların fotoğrafları dedik. Parantez içinde buraya kaç sayfa? Bizimki bir sayfa olacak. Yanına da bir sayfa diye parantez içinde yazayım. Sonra Enter'a basarak ikinci sayfaya geçiyorum. Ve başına ek bir dedim. Bunu yaz seçtikten sonra yine hizalama çubuklarının içinde sağ hizalı butonuna basıyorum. Bunu kalınlaştırabilirim. kontrol K tuşuyla.
Aynı şekilde burada da var. Yazı tiplerinin içinde K butonu. Kontrol K tuşuyla arkadaşlar kalınlaştırdım. Alta indim. Hizalama çubuklarından arkadaşlar ortaya geldim. Ve şimdi fotoğrafları ekleyeceğim. Ekle sekmesinin içinde, resimlerin içinde fotoğraflarım var. Bakın bir şey ekler eklemez, fotoğrafı ekler eklemez sonradan menüler çıkıyor. Gizli menüler. Hangi özelliğimi kullanırsam onunla ilgili bir sürü menü çıkıyor. Burada çerçeve vesaire ekleyebilirim. Onları gerekirse daha sonraki derslerde değinebiliriz. Fakat şu anda öyle bir şeye gerek yok. Sonra diğer fotoğrafımı da ekleyeyim. Ekle. Ekle sekmesi içindeki resimlerden diğer fotoğrafımı da ekledim. Bakın otomatik olarak üçüncü sayfaya geçti. Fakat benim böyle bir sayfaya ihtiyacım yok. Fotoğrafın bittiği yerde imlecim zaten yanıp sönüyor. Oraya dokunabiliyorum sadece. Del tuşuna basarak aşağıdaki sayfayı siliyorum. Şu anda arkadaşlar dilekçemizi bitirmiş durumdayız. Tekrar bir özetleyelim. Tarih ekledik ve sağ tarafa çektik. Orta tarafa hangi kuruma, kime dilekçe yazıyorsak onun ünvanını yazdık. Burada metin kısmında özetle e, derdimiz nedir, sorunumuz nedir onu belirttik. Ad, soyad, imza kısmımızı oluşturduk. Adresimiz, daha doğrusu iletişim bilgilerimiz alanı oluşturduk. Ek sunmayı düşünüyorsanız arkadaşlar bu ekler kısmını oluşturuyorsunuz. Kaç ekiniz varsa alta sekiz, on, yirmi, otuz istediğiniz kadar ek yapabilirsiniz. Kaç sayfa olduğunu belirtirseniz karşısında sizin için avantajlı olacaktır. Kaybolma durumunda vesaire. Daha sonrasında arkadaşlar kaçıncı ekteyiz, hangi ekteyiz onu belirtiyoruz. Sağ üst tarafa koyabiliriz tekrar. Fotoğraflarımız ya da metnimiz varsa onu burada sunabiliriz.